Teheccüd namazı imsaktan önceki namaz.
Şey, e, onu biliyorum da e, şey saat olarak.
İmsak girmeden önceki namaz. Gecenin son üçte birlik kısmı. Akşam namazı güneşin batımından imsaka kadar olan o sürecin son üçte birlik kısmı. Diyelim ki e, altı saatlik bir zaman var. Üçe böldüğün zaman ikişer saat, iki saat öncesi misal. İmsaktan iki saat öncesi. En kıymetli olan zamanlar.
Ama ondan evvel uyuma şartıyla değil mi Hasan Hocam?
<clears throat> Tabii teheccüdün şartlarından birisi de uyumak.
Ha ben ya- yatmadım.
<laughs> Uyuman lazım.
Tabii yoksa olmaz.
Evet, uyumak lazım. Uyuyup da uyanmak lazım teheccüdün şeyi.
Ben de diyorum gececi çalışırken kılarım diye.
Evet. Zaten kıymet oradan kaynaklanıyor. Gün boyu yoruldun. Bütün yorgunluğun ağırlığı üzerine bastı. Uyku alabildiğine üzerine baskın geldi, çöreklendi ve sen uyuyorsun. Ve uykunun en tatlı, en ağır olduğu bir zamanda kalkıyorsun. Uyku öyle bir tatlı ki, öyle bir tatlı. Gözün yatakta. İşte öyle bir anda kalkıp Allah'ın huzuruna çıkmak. O zaten kıymet oradan kaynaklanıyor.
Zor.
Bir şey ne kadar zorsa o derecede kıymetli ve değerli olur.
Yani uyumazsan kılamazsın teheccüd namazını, öyle mi hocam?
Yani kılarsın, o gece namazı deniyor ona. Ama teheccüdü kıymetlendiren sebeplerden bir tanesi de uyuyup uyanmak. Uykudan uyanmak.
Asıl zor o işte.
Yani o.
O çok zor.
İkinci önemli, belki en önemlisi ise yani nüzül hadisi diye ifade edilen kutsi hadiste Cenab-ı Allah'ın gecenin son üçte birlik kısmında dünya semasına nüzul edip oradan kullarına seslenmesi. Tabi biz bunlar müteşabihtir. Bunları Allah'ın inmesi, seslenmesini biz, biz bizim bildiğimiz zaman da anlamayacağız kesinlikle yani. O rahmeti olarak tevil ediliyor bu. Allah'ın rahmeti. İşte yok mu bir ihtiyacı olan vereyim. Yok mu bir rahatsızlığı, hastalığı olan işte şifasını vereyim. Yok mu isteyen istediğini vereyim dediği zaman dilimi o. Yani Cenab-ı Allah kullarına açık çek veriyor. Ne istiyorsun söyleyin diyor ya. Ne istiyorsun söyleyin. Kalk Allah'ın huzurunda dur. Orada yalvar yakar Allah'tan iste. Allah vereyim diyor. Vereyim diyor Allah. Peygamber Efendimiz'e farzdı, vacip diyenler de var. Yani Peygamber Efendimiz teheccüd namazını kılardı. Her gece kalkar, kılardı. Hatta teheccüd namazı beş vakit namazdan önce sahabe efendilerimize de farzdı. Beş vakit namaz farz olduktan sonra bunu artık bizim için, yani ümmet için, sahabe için nafileye dönüştü. Ama çok kıymetli bir namazdır. Çok değerli bir namazdır. Niye? Gece uykunu açıyorsun ya. Uykunun çok tatlı olduğu, çok üzerine baskın geldiği insanın üzerine bir anda kalkacaksın.
Namaz kılacaksın, Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Ve Cenab-ı Allah'ın e, yok mu affedilmesini isteyen, yok mu bir ihtiyacı olan, yok mu bir isteği olan diye perdesiz bir şekilde açık çek sunduğu o seher vakitleri. Teheccüd namazının kılındığı zaman çok kıymetli bir zamandır. E, değerlendirmek lazım. Muhakkak kılmaya, özellikle kış günlerinde çok büyük bir fırsat. Uzun kış gecelerinde ganimettir bunlar. Büyük fırsattır. E, istifade etmek lazım. Yarın bir gün e, keşke kılsaydım, keşke yapsaydım demeden bu fırsatları değerlendirmek gerekir.